Bugün kahvem ısınırken size göstermek istediğim tuhaf bir tatlı var burada. Aslında tatlı değil, burada geleneksel bir şey. Onu denemek istiyorum. Bunun için buradayım. Şimdi bir yandan kahveyi ısıtıyorum. Birazcık da sohbet edelim burası hakkında. Şu kahve makinelerini kullanmayı ben burada yeni öğrendim. Daha önceden hep sadece filmlerde falan görüyordum bunları. Ve burada kullanmayı öğrenmek gerçekten zor. Filtresi var falan filan ama çok keyifli oradan kahve içmek. Ve ben hiçbir zaman için böyle sek onların içtiği gibi kahve içemiyorum. Yani sek demek çok saçma, filtresiz. Ben sütle karıştırıp içiyorum. <laughs> Şurada termometre var. Buradaki termometreden hava sıcaklığını kontrol ediyoruz her gün. Bugün on iki derece ve yağmurlu. Aslında ben geldiğim ilk günden beri havalar şaşırtıcı derecede, yani gerçekten inanılmaz derecede güneşliydi. Ve yaklaşık bir ay falan bu şekilde devam etti. Normalde burada belli bir saatte yağmur yağıyor, belli bir saatte karla karışık yağmur yağıyor. Bazen güneş açıyor ve böyle biraz dengesiz diyebilirim. Dengesiz dememe kızıyorlar aslında ama <laughs> dengesiz bir hava. Böyle daha tamamen yağmur yağdığı zamanları göremedim. Birkaç gün geldi sadece ve umarım çok yağmaz çünkü yağmur yağdığında gerçekten yağmur yağıyor. Ve havalar soğuk olduğunda da çok soğuk oluyor. İlk geldiğim zamanlar çok soğuktu. Bir iki kere kar gördüm burada, böyle küçük karlar. Ankara'daki kar kadar değil tabii ki de. Böyle küçük çiseleyen karlar gördüm ama çok böyle foşur foşur bir şey görmedim. Tek gördüğüm inanılmaz soğuktu. Ve şu an bu üstümde olan kıyafet bile yün kazak. Neredeyse yün kazak giymeden dışarıya çıkamaz halde oluyorsunuz. Bizim Türkiye'deki o giyindiğimiz kıyafetler falan burada hiçbir işe yaramıyorlar. Yani yün kazak giymeden burada yaşamanız çok zor. Aynı zamanda insanların böyle farklı pantolonları var. Böyle yağmur kar geçirmeyen. Onları giyiyorlar ve inanılmaz sıcak tutuyor. Tabii onu bir pantolonun ya da taytın üstüne giyiyorsun. Yani gene her şekilde kat kat giyinmiş oluyorsun aslında. Tabii yün kıyafetler biliyorsunuz inanılmaz kaşındırıyor. Ben hala şuralardan biraz kaşınmaktayım. Ama yavaş yavaş alıştım diyebilirim. Yaklaşık bir ay olduğu için artık böyle eskisi kadar böyle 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 olmuyorum. Şu an Mayıs'ın ortalarında olduğumuz için aynı zamanda Nisan'dan bu yana artık geceler kısalmaya başladı ve gündüzler uzamaya başladı. Ben özellikle böyle alarmla kalkan bir insan değilim. Daha çok ım, güneş ışığıyla birlikte uyanıyorum. Ve ne zaman ışık vurursa pencereme o zaman uyanıyorum. Geçen gün çok şaşırdığım bir şey anlatmak istiyorum. Gece üçte güneş <laughs> pencereme vurdu. Yani güneş ışığı diyeyim. Artık böyle hava yani şu anki olduğu gibiydi. Ve onunla birlikte uyandım, bir baktım saat üç buçuk. Yani şu an havayı göstereyim. Gelin göstereyim. Şöyle bir hava.
Yani şöyle bir aydınlık vardı gökyüzünde. O ışıkla birlikte uyandım. Saate baktım. İnanamadım yani. Oha dedim. <laughs> Ve yaklaşık bir ay falan sonra geceler sadece bir saat sürecek. Yani saat on ikide böyle hafif hava kararıyor gibi oluyor. Böyle gidiyor gibi oluyor. Sonra tekrardan güneş çıkacak. Gerçekten inanılmaz bir deneyim ve bunu yaşamak için sabırsızlanıyorum. En çok da bunu merak ediyorum diyebilirim. Geldiğimden beri zaten kuzey ışıklarını gördüğümü biliyorsunuz. Beni en çok mutlu eden, en çok şaşırtan şeydi. Ve sanırım bu gece gündüz dengesizliğini de artık görmek istiyorum bir an önce. Aynı zamanda burada beni şaşırtan birçok şey var. Vappu'ya katıldım. Öğrenci gruplarının bayramı bir Mayıs'ta olan. O harika bir geceydi gerçekten. <laughs> Hayatımda geçirdiğim en dans, en parti dolu geceydi diyebilirim. Onun dışında burada saunaya girdim. Neredeyse her evde sauna var ve harika bir fırsat. Onların da bu arada sauna kültürü var. Bunu anlattım mı bilmiyorum. Müze gezerkenki sauna görselinde. Banyo yapıyorsun, saçlarını yıkıyorsun, saunaya giriyorsun. Saunadan çıkıp direkt dışarıya çıkıyorsun. Yani açık havaya çıkıyorsun. Üstüne bir örtü alıp tabii. Sonra tekrar saunaya giriyorsun. Tekrar saunadan çıkıyorsun. Tekrar saunaya girip tekrar saunaya, saunadan çıkıyorsun. Bunu yaklaşık üç kere tekrarlıyorlar. Kemiklerini ısıtmak için ve daha sağlıklı bir bünyeye sahip olmak için. Ben sadece bir kere saunaya girdim, çıktım. Sonra tekrar <laughs> girdim. Sonrasında artık böyle dayanamayacak dereceye geldi sıcaklık saunadaki. Yeter dedim, çıkıyorum. Hani yoksa artık erimeye başlayacaktım diyebilirim. Çok sıcaktı. Ama aynı zamanda da çok güzeldi. Yani gerçekten çok güzeldi. Bizim oradaki hamam kültürü gibi bir şey bu. Sanırım kahvem ısındı. Bakayım. Evet, evet ısınmış. Şimdi bunu kapatıyorum. Birazcık süt ekleyip hazırlayacağım. Sonra birlikte masaya geçip tatlıyı deneyeceğiz. Burada sütlerin böyle açma kapama kapakları yok. Bunları şu şekilde açıyoruz. Şurası yırtılıyor şöyle. Sonra bunu şöyle iki bastırınca bakın <laughs> açılıyorlar. Bu da çok şaşırtıcı gelmişti bana böyle. Bu normalde böyle keserek açmak falan gelir insanın aklına ama bu şekilde. Bir tane Mumin bardakta içmek istiyorum. Çünkü size Mumin'in hikayesini de anlatacağım. Şimdi size Mumin'i göstereceğim. İçinde kahve var. Umarım heyecandan dökmem. Bakın şu Mumin. Bu arkadaşın ismi Mumin. Belki Türkiye'den de biliyorsunuzdur. Orada da var mıydı bilmiyorum. Yani sanki yani böyle bir illüstrasyonu evet hatırlıyorum. Daha önce görmüştüm internette muhtemelen. Ama e, çok yaygın değil tabii ki de. Bu burada yaygın. Çünkü bu Finli bir karikatüristin bir çizimi. Ve burada gerçekten çocuklar tarafından çok seviliyor, büyükler tarafından çok seviliyor. Yılbaşında, Noel'de insanlar birbirlerine böyle mumin kupalar hediye ediyorlar. Ve her evde neredeyse yaklaşık böyle <laughs> birkaç on tane falan vardır. Bizim evde iki tane mumin var. Sanırım e, dayımlar daha böyle birkaç sadece yılbaşı kutlayabildikleri için burada.
Böyle iki tane Mumin'imiz var. Bu bu arada çok önemsenen bir karakter. Çünkü burada Mumin Müzesi bile var. Yani yaklaşık iki tane falan. Biri Tampere'de, biri de buralarda bir yerde olabilir, Helsinki'de. Bir Mumin Müzesi var ve kocaman sadece Mumin böyle <laughs> eşyaları ve Mumin'in tarihçesiyle ilgili. Mumin'in ailesi var, annesi var, babası var, sevgilisi var. Böyle bayağı bir Mumin family ve bunlar çok önemseniyor. Evet, ben kahvemi koyuyorum tekrardan mikrodalgaya. Devam edelim. Şimdi geldim, kahvem burada ve tatlımız bu. <laughs> Bu ne? Bu bir yumurta. <laughs> Bu bir yumurta değil, hayır. Kahveye bayılıyorum gerçekten ama şu sütlü kahveye bayılıyorum yani. Öbür türlü kahveler espresso, <laughs> zehir gibi, korkunç. Bu, aa, bu değil, bu <laughs> muhteşem. Bu bir yumurta. Bu gerçekten bir yumurta. Çünkü bu Paskalya Bayramı'nda boyanan ama içinde bir yumurta olmayan bir yumurta. <laughs> Şimdi öncelikle birazcık boyayabiliriz belki diye düşünüyorum. Aklıma ilk defa şu anda bu fikir geliyor. Çünkü çocuklar bunları boyuyorlar ve sonrasında kırıyorlar. Kırıp içerisinde neler olduğuna bakacağız biz de tabii ki de. Gerçekten böyle bir ağırlığı da var kendince. Fazer'in bir yumurtası. Fazer burada çok böyle köklü, büyük bir tatlı markası diyebilirim. Kültürel tatlılarını Fazer çıkartıyor. Çünkü o da bir Fin markası. <laughs> Çok zor, çok zor. Başka kültürü tanıtmak gerçekten neden zor anlayamıyorum ama zorlandım yani, onu fark ettim. Hadi bunu boyayalım ya. Şimdi birazcık en sevdiğim renkleri aldım özellikle. Bu bir mor. <laughs> Mor kalp. Çok yaratıcıyım tabii. Ben böyle kalp, çiçek, böcek en sevdiğim şeylerdir. Bu arada Dizayn Müzesi'ne gittim geçen hafta. Dizayn Müzesi'nde o kadar böyle insanın yaratıcılığına açık şeyler var ki. Ve orada da böyle bir spor kıyafetini boyadım. Kendim dizayn ettim. Şimdi bu kırmızıyla bir çiçek çizelim. Birazcık da bizim Hıdrellez falan gibi bir araba çizeyim. Bir arabam olsun istiyorum çünkü burada arabalar çok çok iyi markalar var. Ve hiç hayatımda hiç görmediğim kadar Tesla gördüm burada. Çünkü elektrikli olduğu için burada petrol pahalı ve Tesla gerçekten işi çözmüş. Evet, ben boyamamı yaptım. Şimdi sıra içine bakmakta. Bu güzelliği nasıl kıyıp kıracağım bilmiyorum ama kırmam gerekiyor. <laughs> Şöyle kahvemin kenarıyla. Evet, oluyor. Kırıldı. Ay, içine, kahvenin içine girdi.
Kahvenin içine girdi. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bakın ilk darbeyi aldı şuradan. Devam edeceğim. Elimle soyacağım artık. Evet, kırmayacağım. Bayağı kalın bir kabuğu var bu arada yani. Yumurta gibi maşallah. Oh, bu var ya böyle bir bayram çikolatası gibi. <laughs> Tadı falan, kokusu. Daha fazla elle müdahale etmek istemiyorum. Ortaya çıktı. Çikolata oldu ellerim. Hayatımda ilk defa bu kadar büyük bir çikolata yiyorum. Hı, kabuğu geldi ağzıma. Ağzımdan dişimden yumurta kabukları çıkıyor. Ya ben böyle hayal etmemiştim bunu. <laughs> Hiç böyle hayal etmemiştim. Ellerim çikolata oldu. Tırnaklarım. Ben mi acaba bir, bir, bir orta yolu vardı, bunu ben mi beceremedim? Bayağı böyle şu an çikolataya dört elle sarılmış durumdayım gördüğünüz gibi. Ben bunu <laughs> yemek istiyorum. Böyle oynamak istemiyorum. Sonunda çıktı ama kabukları var böyle sağında solunda. Keşke o kabuğu şeker olsaydı değil mi? Onu da hep birlikte yeseydik. Sonunda ama elimde çikolata oldu. <laughs> Çok güzel. Has, saf çikolata. Onu fark ediyorsunuz. Hmm. Keşke bazı her yumurta böyle olsa. Hani dondurma kutusunun içinden sarma çıkması var ya. <laughs> Onun gibi. Ellerimi yıkayıp geldim. <laughs> Çikolatama devam edeceğim. Tek korkum içinden bir kabuk mabuk çıkması ağzıma. Çok böyle çikolatayı çok çok seven bir insan değilimdir. Ama bu çikolata gerçekten çok güzeldi. Fındık aromalı. Fındıklı diyebilirim ya da. <laughs> Ben böyle fındıklı hani böyle alüminyum ve lacivert noktalı bir çikolata var ya, bayram çikolatası. Ona bayılıyorum. Aynı onun tadındaydı. Bir tek fındık ve parçaları eksik. Ama muhteşemdi diyebilirim tat olarak. Yani çikolata tam bir gerçek çikolataydı. Ve çikolatanın böyle gerçek çikolata olmasını yakaladığım anlar çok zordur. Bu muhteşemdi. Evet, bu kadar. <laughs> Böyle çok keyifli bir tadım yapmış olduk sizinle. Biraz da bir şeyler anlatmış oldum. Devamı tabii ki de gelecek bunların. Çok daha farklı tatlılar var. Çok daha farklı bir kültür bu. Ve müze gezmeleri yapıyorum aynı zamanda. Şehir gezileri yapıyorum. İzlemeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yaparsanız çok sevinirim gerçekten. Herhangi böyle çiçek koyun, böcek koyun, güneş koyun. Aynı benim böyle yumurtaya koyduğum gibi siz de yorumları çiçekler, böcekler, dileklerinizi ya da gelmek istiyorsanız ziyaretinizi, merakınızı, her şeyi yazabilirsiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için şimdiden. Tekrar kendinize iyi bakın ve görüşürüz. Bay bay. <laughs> Ay <laughs> yok, bu şekerliymiş. Ya kahvenin içinden kabuklar çıkıyor ya. Baksanıza. <laughs> Çok dağıldı. Ben burayı nasıl toplayacağım? Yumurta oldu her yer.